Değerli seyirciler, değerli konuklar, değerli arkadaşlar, Tam Demokrasi Platformu'na hoş geldiniz. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugünkü başlığımız çok önemli. Hep birlikte Türkiye'de bir ilki başarıyoruz. Evet, bugünkü başlığımız o. Hep birlikte Türkiye'de bir ilki başarıyoruz. Evet, konumuzu yavaş yavaş açarsak ne demek istiyoruz? Üzerinde uzun zamandır çalıştığımız Tam Demokrasi Platformu'nu oluşturmanın, hayata geçirmenin mutluluğu ve huzur içerisindeyiz. Tam Demokrasi Platformu projesi gerçekten ülkemiz için, insanlarımız için çok önemli bir projeydi. Ve üzerinde <clears throat> uzun süre çalıştık. Ve bir netice almanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bunun semeresini görmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Evet, bu çalışmaların sonunda ilk olarak 23 Aralık 2023 tarihinde Necip Fazıl Salonu'nda çok güzel bir toplantı oldu. Bu toplantı gerçekten uzun zamandır, özellikle 15 Temmuz'dan sonra, pandemiden sonra insanların bir araya gelmesinden korkan bir ortam oluşmuştu. İşte bu toplantı bu bakımdan çok önemliydi. Ve bu toplantıda gerçekten çok farklı ve çok değerli insanları, toplumumuzun çok farklı değerli kesimlerini, siyasileri, akademisyenleri, iş adamlarını, toplumun her kesiminden güzel insanları bir araya getirmiştik. Şimdi o toplantının açılış şeyine bir bakalım, bir göz atalım. Neler yapılmıştı? Bir İstiklal Marşı ile başlamıştık. Dinleyelim.
Teşekkür ediyorum ben. Şükranlarımı arz ediyorum.
Evet, bu toplantımız çok önemliydi. Bu toplantıda neler yapıldı? Bu Demokraside Birlik Vakfı'nın 30. yıl dönümüydü ve esas maksadımız Tam Demokrasi Platformu'nun tanıtımı toplantısıydı. Bu toplantıdan Tam Demokrasi Platformu nedir? Tam Demokrasi Platformu nedir? Bunu anlatmaya çalıştık o toplantıda. Değerli arkadaşlar, değerli konuklar, Tam Demokrasi Platformu oluştu demiştim. Peki bu platformun amaçları neler oldu, neler oluşuldu? Uzun çalışmalar sonunda Tam Demokrasi Platformu'nun amaçlarını, maksadını dört başlık altında toplayabiliriz. Birincisi, insanı ve insani değerleri, kültür hayatımızın, sosyal hayat, kültürel hayatımızın, sosyal hayatımızın, siyasi hayatımızın, yani toplumsal hayatımızın bütün kesimlerine insanı ve insani değerleri yerleştirerek toplumsal barışa ve toplumsal uzlaşmaya katkı sağlamak. Evet, bu toplumun artık sevgiye, barışa çok ihtiyacı var. Müthiş bir kamplaşma ortamında ve müthiş bir ötekileştirme ortamında yaşıyoruz ve insanlarımız mutlu değil. Merkeze insanı koymamız lazım. İnsan çok değerli bir varlık. Toplumda da böyle olmalı. İnsanın değeri anlaşılmalı. Birbirimizden farklı düşünsek de, farklı siyasi görüşlerimiz olsa, farklı inansak da, farklı etnik gruplara sahip olsak da hepimiz insanız. Bu manada birbirimize sevgi, saygı duymalıyız ve yardımlaşma içinde bulunmalıyız. İşte merkeze, toplumsal hayatımızın merkezine insanı ve insani değerleri koymamız gerektiğini amaç edinmiş bulunuyoruz. Birinci amacımız bu. Yani bu toplumda artık sosyal barış, toplumsal barış ancak insanı ve insani değerleri merkeze koymakla mümkün olur. Ama biz ne yaptık yıllardır? İşte sağcılık, solculuk, işte Atatürkçülük, milliyetçilik, İslamcılık, dincilik, işte solculuk, Değişik ideolojileri hayatımıza koymaya başladık. Bizim gibi düşünmeyenleri ötekileştirdik. Bizden olmayanlara ötekiler diye baktık. Hatta öyle oldu ki, öyle kutuplaşmalar oldu ki düşmanlaştırdık karşı tarafı. Evet, böyle bir toplumun mutlu olması mümkün değil. Onun için birinci şey toplumsal barışı ve toplumsal uzlaşmaya katkı sağlamak, ancak insanı ve insani değerleri merkeze koymakla olur. İkinci maksadımız nedir derseniz, ikinci amacımız demokrasi. Demokrasi konusunda toplumda maalesef yanlış, eksik bilgiler var. Ön yargılı bilgiler var. Demokrasi bir yönetim şekli ve insanlığın bulduğu bir yönetim şekli ve evrensel değerlerle bütün insanlığın hep geliştirmeye çalıştığı bir rejimin adı demokrasi. Biz uzun süre demokrasi üzerinde çalıştık. Demokrasi gelişmemiş ülkelerin gelişmesi mümkün değil. Bu konuda çok yayınlar da yaptık. Yani bir ülke mutluysa, bir ülke milli geliri yüksekse, bir ülkede huzur varsa, krizler yaşanmıyorsa, terör yoksa o ülkede demokrasi olması lazım. Demokrasi varsa bunlar var. İşte biz bu sebeple demokrasi konusunda çok yüksek bir bilinç oluşturaraktan demokrasimizin gelişmesine katkı sağlamaya çalışacağız. İkinci maksadımız budur. Yani demokrasimizin gelişip güçlenmesine katkı sağlayacağız. Evet, üçüncü şeyimiz işte bu insan ve insani değerler. Birinci demokrasi konusunda yapacağımız çeşitli faaliyetler ve ortaya koyacağımız çeşitli projelerle güçlü bir, etkili bir sivil inisiyatif haline gelmek. Evet, Türkiye'de maalesef güçlü ve bir sivil inisiyatif yok. Herkes kamu tarafında ve kamudan yararlanma peşinde. Kamudan bir şeyler elde etme peşinde. İşte biz bu sebeple diyoruz ki Türkiye'nin gerçekten güçlü bir sivil inisiyatife ihtiyacı var. Hatta şunu söyleyeyim, bu güçlü siyasi inisiyatif şu an için bir aydın hareketi, aydınlar hareketi de olabilir. Ama ileride çalışılırsa güçlü bir halk hareketi haline çevrilebilir. Evet, dördüncü amacımız da şu. Bu mevcut siyaset yapısıyla ilgili. Siyaseti sorgulamamız lazım. Artık Türk siyasetiyle ciddi manada bir yüzleşmemiz lazım değerli konuklar. Evet, siyaset kurumu ta 1908'lerden işte çok partili hayata geçtiğimiz işte ikinci meşrutiyet döneminden beri bir yanlış yapılanma içerisinde. Hatta son zamanlarda siyasi yapılanma ve bu siyaset anlayışı toplumdaki gerginlikleri çok artırdı. Kin ve nefret söylemleriyle karşı tarafı rakip değil bir düşman gibi görerekten toplumda müthiş kutuplaşmalar meydana geldi. Ve bu şartlar altında Türkiye'nin proje sorunlarıyla ilgilenmemiz mümkün değil. Yani biz şöyle diyoruz, Bu siyasi yapı lider odaklı, rant odaklı, demokratik olmayan bir siyasi yapı var ve siyaset anlayışı var. İdeolojilerin hakim olduğu, kimlik siyasetinin yapıldığı bir siyaset var. Bu siyaset anlayışından ve bu siyasi yapıdan artık kurtulmamız lazım. Yepyeni bir siyaset anlayışına ihtiyaç var. Yepyeni diyorum. Nasıl yeni olacak? İşte sevgi ve barış dilini kullanan, ülkenin sorunlarına çözüm odaklı, lider odaklı, çözüm odaklı, barış odaklı, insanı ve insani değerleri, demokrasiyi esas alan bir siyasi yapılanmaya çok acilen ihtiyacımız var. Yoksa hiçbir meselelerimizi çözmemiz mümkün değil. Bakın değerli konuklar, dikkat ederseniz 100. yılı kutladık. Biz bu manada toplantılar yaptık. 100 yılda Türkiye maalesef gelişmiş bir ülke olamadı. Neden gelişmiş bir ülke olamadı? İşte bunun temelinde bu yanlış siyasi yapılanma ve siyaset anlayışı var. Onun için yepyeni bir siyasete ihtiyacımız var. Bu sebeple de biz sadece sivil toplum kuruluşlarını, dernekleri, vakıfları değil, siyasi partileri de bir araya getirdik. Getirmeye çalışıyoruz. Bu dört tane amaç çerçevesinde, evet bu dört maksat çerçevesinde Türkiye'deki bütün STK'ları, sivil toplum kuruluşlarını, siyasi partileri bir araya getirmeye çalışıyoruz. Ve bunda da başlangıçta başarılı olmamızın çok mutluluğunu yaşıyoruz. İşte bu 23 Aralık 2023'teki büyük toplantımızdan sonra o toplantıda bir de panelimiz vardı biliyorsunuz. Panelin adı da Türkiye'nin ikinci yüzyılında tam demokrasi hedefi ve yeni anayasadan beklentilerdi. Konuşmacılarımız da eski Anayasa Mahkemesi Başkanı Sayın Haşim Kılıç, CHP eski Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, yazar, araştırmacı yazar değerli dostumuz Sayın Taha Akyol Bey ve Daha İyi Yargı Derneği Başkanı Mehmet Gün Bey katılmışlardı. Çok ilgi çeken bir toplantı oldu. İşte bu toplantıdan sonra toplumun biraz önce söylediğim gibi çok değişik kesimlerinden çok değerli insanlar katıldılar. Sonunda bu toplantının sonunda ilk defa işte bu tam demokrasi platformunu oluşturan sivil toplum kuruluşları, vakıflar, dernekler ve siyasi partiler bir araya geldi. Ne zaman? Evet, 17 Şubat'ta bir araya geldik. O toplantımızdaki resmi görüyorsunuz. Çok güzel bir toplantı oldu ve bu toplantıda işte dernekler yasasının 25. maddesine göre ortak mutabakat <coughs> şeyini metnini, protokolünü, tutanağını hep beraber imzaladık. Evet, bu toplantıdan sonra, yani mutabakat protokolünden sonra, imzalandıktan sonra peki kimler katıldı? Kısaca ona temas edelim değerli izleyiciler. Bu şu an itibariyle 13 tane vakıf dernek, yani değişik sivil toplum kuruluşları ve 3 tane siyasi partimiz Tam Demokrasi Platformu'na katılımcı olarak katıldılar. Şimdi şöyle katılımcılara hızlı bir şekilde göz atalım. Birincisi işte Demokraside Birlik Vakfı, İnsani Değerler Derneği, Merkez Parti, Hür Düşünce Hareketi, Ses Partisi, Liberal Parti, Ankara Meclisi Anadolu Birliği, Avas Araştırma ve Strateji Merkezi, BAVDER yani Bilim, Adalet ve Vicdan Derneği, Genç Düşünce Enstitüsü, YOBİDAV yani Yozgatlar Dayanışma Vakfı, Hisar Derneği, Milli Vicdani İlmi Bakış Platformu, Bilder, Bilim, Düşünce ve Strateji Derneği Bilder, Demokratik Değişim Hareketi ve Denge ve Denetleme Ağı. Evet, görüldüğü gibi değerli konuklar, şu an 13 tane vakıf, dernek, değişik şeylerdeki sivil toplum kuruluşları ve 3 tane de siyasi parti katıldı. Tabii gelecek bunun yanında, onu da özellikle belirtmek istiyorum. Bu platforma bireysel olarak katılmak da mümkün ve bireysel olarak da çok değerli eski bakanlık yapmış, uzun yıllar milletvekilliği yapmış, siyasette bulunmuş kişiler, siyasetçiler ve ayrıca birçok akademisyenimiz, 6-7 civarında profesör unvanı almış akademisyenlerimiz bu platforma katılmış durumdalar. Bu platforma sadece STK'lar değil, ayrıca katılımcı olarak da değil, gözlemci olarak ve denetçi olarak da katılmak mümkün. Yani gördüğünüz gibi her biri birbirinden değerli siyasi parti ve STK'larımız, sivil toplum kuruluşlarımızla Tam Demokrasi Platformu'nun amaçları etrafında bir araya gelmiş bulunuyoruz. Değerli dostlar, burada özellikle şunu belirtmek istiyorum. Bu hareket şu an itibariyle bir aydın hareketi, aydınlar hareketi veya aydın hareketi diyebiliriz. İşte demokrasi, insani değerler ve sivil inisiyatif konusunda güçlü bir çalışmayla, etkili bir çalışmayla bu hareketi bir halk hareketi haline çevirmemiz lazım. Eğer bu harekete millet sahip çıkarsa, daha doğrusu şöyle söyleyelim, demokrasi talebi milletten gelmesi lazım. Güçlü bir talep gelmesi lazım.
Bunun çok örnekleri var. Eğer milletten bir talep gelmiyorsa, milletle bütünleşilemiyorsa, halkla bütünleşilemiyorsa o hareketler her zaman güdük kalır, ortaya bir şey koyamaz. Bakın bunun en yakın tarihimizdeki örneği Milli Mücadele ve İstiklal Savaşı'dır. Mustafa Kemal Atatürk 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktıktan sonra hemen 21 veya 22 Haziran 1919'da biliyorsunuz Amasya'ya geliyor. Amasya tamimindeki birinci madde çok önemlidir. Bu Kurtuluş Savaşımızın ve İstiklal Savaşımızın ve milli mücadelenin ana misyonunu oluşturur. Orada şöyle diyor, bu milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Bakın ne kadar önemli. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. İşte bu anlayışla yola çıkan, bu zihniyet, bu düşünce tarzıyla yola çıkan Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları gerçekten ciddi bir milletle bütünleşme çalışmasına girmişler. İşte hepimizin bildiği gibi Sivas, Erzurum kongreleri, daha sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulması. Peki bunlar nasıl sağlandı? Bunlar sivil toplum kuruluşları, en başta Müdafaa Hukuk Cemiyetleri, Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti ve birçok sivil toplum kuruluşları bir araya gelerekten işte milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır misyonu etrafında toplanarak güçlü bir milli mücadele hareketi yürütülmüştür. Ve meclisin kontrolünde, daha sonra açılan meclisin kontrolünde bir savaş yönetilmiş, ülke yönetilmiş ve netice itibariyle <clears throat> Cumhuriyet ilan edilmiştir. Bu sebeple biz demokrasi talebinin halktan gelmesini istiyoruz. Hem de güçlü bir talep olmasını istiyoruz. Ve bu talep olmadığı müddetçe gerçek manada evrensel normlarda bir demokrasiye ulaşmamız mümkün değil. Diğer bir taraftan demokrasi konusunda işte çok önemli çalışmalar, toplantılar yapmamız lazım. Bu toplantıları halka anlatmamız lazım, bilinçlendirmemiz lazım. Biz yaptığımız bütün çalışmalarda şunu gördük ki demokrasi gelişmeden bir ülkenin gelişmesi mümkün değil. İşte milli geliri yüksek, mutluluk endeksi yüksek, hukuk, özgürlükler, haklar endeksleri yüksek ülkeler, refah endeksi yüksek olan ülkelere baktığınız zaman demokrasi endeksindeki üst sıralarda olan ülkeler. Onun için şimdi burada demokraside çok abartmayalım. Bu demokrasiden maksat şudur.
Halkın yönetimin bizzat içinde bulunması, halkın yönetime katılması, halkın yönetimi kontrol etmesi, yani halkın yönetimle iç içe olması. İşte bu sağlandığı zaman o zaman ne oluyor? Hukukun üstünlüğünün esas alındığı, hak ve özgürlüklerin anayasal ve yasal teminat altına alındığı bir ülke, kuvvetler ayrılığının olduğu, hesap verilebilirliğin, şeffaflığın yani açıklığın olduğu, yerinden yönetimin yapıldığı bir rejimin adı demokrasi. Demokrasi her ülkeye göre de farklı uygulanıyor. Bu konuda ileride bir program yapacağım. Yapay Zeka ile Demokrasi Söyleşisi diye bir kitap yayınlandı. Burada tavsiye ediyorum. Doktor Orhan Albayrak'ın orada demokrasi konusunda işte yapay zekaya sorular soruyor. Türkiye ile ilgili şeyler var. Demokrasinin ne kadar erdemli insanlar rejimi olduğunu da orada yapay zekada çok güzel anlatıyor. Onun için demokrasimizi geliştirmeden gelişmiş bir ülke olmamız mümkün değil. Bunu özellikle üzerine vurgulayarak belirtmek istiyorum değerli seyirciler. Şimdi tabii önümüzde 2-3 gün sonra yerel seçimler var. Seçim atmosferinde de görüyorsunuz. Seçim çalışmalarını, siyasi partilerin ve adayların çalışmalarını görüyorsunuz. Üzülüyoruz. Neye üzülüyoruz? Yine aynı gerginlikler, karşı tarafa işte bazen yalanlar, iftiralar, abartmalar, ötekileştirmeleri yaşıyoruz. Bu gerçekten hepimizi üzen bir şey. Böyle siyaset olmamalı. Siyasete biraz sevgi ve barış dili gelmeli. Bir de şunu belirtmek istiyorum. Seçimler maalesef hepiniz gözlemliyorsunuz. Hep beraber gözlemliyoruz. Hep beraber gözlemliyoruz seçimleri. Adil, eşitlikçi, özgür bir seçim ortamı var mı? Bunu kesin söylemek biraz tuhaf gelir. Çünkü bakıyorsunuz medyanın yani ana akım medyanın büyük bir kısmı daha çok iktidarla ilgili propagandalara yer veriyor. Devlet bütün organlarıyla seçime katılıyor. Bu gösteriyor ki Türkiye demokrasiden epey bir uzaklaşmış. Çünkü neredeyse parti devleti durumuna gelmişiz. Bu üzücü bir durum. Fakat seçim sonuçlarını göreceğiz. Ondan sonra tekrar değerlendireceğiz. Fakat şunu da söyleyelim. Bu seçimlerden sonra, yerel seçimlerden sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın da açıkladığı gibi yeni anayasa gündeme gelecek.
İşte bu yeni anayasa ülkemiz için biz önemsiyoruz. Bu konuda ön yargılı değiliz. Demokratik, özgürlükçü ve sivil bir anayasaya çok ihtiyaç var. AK Parti iktidarı bunu uzun zamandır bunun üzerinde çalıştı fakat bir türlü başaramadı. Aslında <clears throat> ilk yıllarda, yani AK Parti'nin kurulduğu 2002 yılından ta 2012-2013 yıllarına kadar demokratikleşme, demokrasileşme konusunda çok çok önemli adımlar atıldı. Mesela uluslararası hukuk kendi hukukumuzun üstüne çıkarıldı. Avrupa Birliği müzakereleri başladı. Katılımcı ülke olduk. Müzakereler başladı. Ve dikkat ederseniz ekonomide de çok önemli gelişmeler oldu o yıllarda. Bu 7-8 yıl ilk yıllarda, AK Parti'nin ilk yıllarında o kadar büyük güzel gelişmeler oldu ki milli gelirimiz 2013'te yanılmıyorsam 2012-2013'te 12.500-13.000 dolarlara kadar çıktı. Bu kadar önemli gelişmeler oldu. Fakat sonradan demokrasiden ve hukuktan uzaklaşıldı. Biz diyoruz ki inşallah bu anayasada bunlar dikkate alınır. Demokrasi demek güven demek, demokrasi demek hukukun üstünlüğü demek, demokrasi demek hak ve özgürlükler demek. İşte yeni anayasamızda bunları sağlarsak, bir güven ortamı oluşursa Türkiye çok büyük potansiyeli olan bir ülke. Yabancı kaynaklar güven ortamı olduğu zaman demokrasi standartımız ülkeye yabancı kaynaklar gelecektir mutlaka ve Türkiye yepyeni bir döneme girecektir. Şunu net olarak söyleyelim. Maalesef AK Parti'nin şu an Sayın Cumhurbaşkanı'nın etrafındaki kadrolarda demokrasi bilinci veya demokrasi şuuru yüksek insanlar bulunmuyor. Bu konuda belki de bu bizim geleneğimizde demokrasi bilinci yanlış olduğu için, demokrasi konusunda yanlış bilgiler olduğu için demokrasimizi geliştirmek konusunda bir ciddi çalışmalar görmüyoruz. Bu anayasa, yeni anayasayı bu yönden önemsiyoruz. Fakat büyük katılımlı olması için bence ana iktidarla beraber ana muhalefet partisi beraber birlikte çalışmalılar diye düşünüyorum. Evet değerli konuklar, bundan sonra özellikle siyasetle ilgili, siyasetin yeniden yapılanması, yepyeni siyaset anlayışıyla ilgili değişik programlar yapacağız. Bize yeni sivil toplum kuruluşları katılacak, yeni siyasi partiler katılacak. Önümüzdeki toplantıda daha birçok sivil toplum kuruluşu ve siyasi partilerin katılımı olacak. Ve onlarla da sürekli bu platformun gelişip güçlenmesi için bir gayret içerisinde olacağız. Bu ilk toplantıda, bundan sonraki toplantımızda da Bir yol haritası çizmeye çalışacağız. Lütfen bu platformu destekleyelim. Katılımcı olarak da katılabilirsiniz. Onun dışında gözlemci veya destekleyici olarak da katılabilirsiniz. İşte bu kanalımıza, Tam Demokrasi Platformu YouTube kanalına abone olmanızı ve bizi beğenmenizi bekliyoruz. Ya bize ulaşmak isterseniz, bize sorularınız olursa, işte katılımcılarla ilgili ve diğer bütün amaçlarımızla, maksatımızla ilgili platformun geniş bilgileri aşağıda yazdığı görüldüğü gibi Tam Demokrasi Platformu org'dan ulaşabilirsiniz. Bize mesajlarınızı hem o Tam Demokrasi Platformu'ndaki ziyaretçi bölümünden ulaşabilirsiniz. Ayrıca mailimiz olan bilgi@tamdemokrasiplatformu.org'dan da ulaşabilirsiniz. Bizi desteklemeniz ülkemizi desteklemektir. Buna inanıyorum. Bu ülkenin barışa, sevgiye çok ihtiyacı var. Birbirimizi sevelim, sayalım, birbirimize yardımlaşma içerisinde olalım. Birbirimizi kırmamaya, üzmemeye çalışalım. Bakın, eğer birbirimize sevgi ve saygıyı yüceltirsek, öne çıkarırsak, yardımlaşma yüceltirsek, farklı fikirlere, farklı inançlara, farklı siyasi görüşlere, farklı etnik gruplara saygılı olursak, inanın toplumda en önemli şey toplumsal barıştır. Toplumsal barış ve uzlaşmayı sağlamış oluruz. Bakın, Türkiye bunu yapamazsa hiçbir meselesini çözemez. Bakın, terör meselesini çözemedik. Kıbrıs meselesini çözemedik. Fakirliği çözemedik. İşsizliği çözemedik. Yolsuzlukları çözemedik. Yani aklınıza ne geliyorsa bu kadar büyük potansiyeli olan bir ülke, yani büyük bir varlık içinde yokluk yaşayan bir ülkeyiz aslında. Çok büyük potansiyelimiz var. Bu yüzyılda biz de bir Almanya olabilirdik, bir Güney Kore olabilirdik, bir Japonya olabilirdik. Niye olamadık? Bunun temelinde işte merkeze insanı ve insani değerleri koymamamız, demokrasimizi geliştirip güçlenmememizden kaynaklanmaktadır. Birbirimize sevgiyle, saygıyla yaklaşırsak, mutlu toplumsal barışı sağlarsak mutlu oluruz. Ve mutlu olan insanlar ülkeye üretirler. Yani ülkeye bir katma değer katarlar. Bunu bilmenizi istiyorum. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar abone olmanızı yürekten istiyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Önümüzde bayram var. Hepimize iyi bayramlar diliyorum. Bayramında ülkemize sevgi, saygı, bütün insanlığa barış ve huzur getirmesini temenni ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.